Anne suyun nerede? Hani su dökmeyecek mi arkamızdan? Bakayım.
Vallahi suyum hazırdır vallahi.
Öpüyorum. Hadi kendine iyi bak.
Rabbime emanet olun.
Tamam, merak etme.
Dikkat.
Varınca haberleşiriz. Sağ ol Bayramım. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Sağ ol geldiğin için. Hadi görüşürüz. Adam adam. Akşam işe gidecek adam, ona rağmen bizi görmeye gelmiş. Elif güle güle. Tatlım benim yeğenim. Elif benim yeğenim. Tatlış kızım. Bir de büyüğü var. Abisi var. Güle güle anne. <laughs> Hadi bakalım. Bir şey unutmadık değil mi? Hop. Tabii. Motor geliyor. Döktü annem suyu. <laughs> Ve motosikletli çiftten herkese selam. Gördüğünüz gibi Isparta'da son günümüzdü. Şimdi Antalya'ya doğru yol alıyoruz. Annemleri gördük, abimlerle vakit geçirdik, yeğenlerimizi gördük. Memleketimizde güzel bir akşam ardından güzel bir sabah arkadaşlarımızla beraber vakit geçirdik. Sağ olsunlar burada olduğumuzu duyan arkadaşlarımız ziyaretimize geldi. Görmeden gitmeyelim dediler. Eskileri iade ettik. Ve güzel bir günün ardından keyifli bir şekilde The World Adventure Week kapsamında, yani Dünya Macera Günü diye adlettiğimiz etkinlik kapsamında ikinci gün etkinliğini icra etmek üzere Antalya'ya doğru yola çıkıyoruz. Kemer'e gidiyoruz. Bu kez Bihter'in dayısı yaşıyor orada ailesiyle birlikte. Kemer'de bir gece konaklayacağız. Bugünün görevi The World Adventure Week, o Riser uygulaması vardı ya, hani geçtiğimiz bölümde bahsetmiştim. Bilmeyenler varsa tekrar edeyim. Biz şu an bir etkinlik, bir challenge görevindeyiz, yarışmasındayız diyeyim. Bu yarışmada neler var? Bir hafta boyunca sürüş yapacağız. Kırmızı aşkım. Bir haftalık bir sürüş etkinliği ve her bir gün farklı farklı görevler var. Ve bu görevleri bir tane uygulama üzerinden yapıyoruz. Riser Application diye bir uygulama var. Bu uygulamanın içinde işte her gün bir görev. Dünün görevi bir paylaşım yapmaktı. Bugünün görevi ise uygulama üzerinden rotamızı kaydederken 890 metrelik bir rakımdan geçmek. Hani görev bu. Bu şekilde tanımlanmış. Biz de Isparta 1049 rakımlı. Hadi 1000 de. Antalya'da malum deniz seviyesi 890 metre rakımdan geçmiş olacağız diye ümit ediyoruz. Umarım yanlış bir hesap yapmıyoruzdur. Ve bu şekilde ikinci günün görevini de challenge'ını da yapmış olacağız. Ve bir çekilişe katılmaya hak kazanacağız. İşte bu çekilişte de bir takım ödüller var. Kasktır, monttur, bottur. Her günün ayrı bir ödülü var. Ve ana ödül de KTM'de bütün ödemelerin KTM tarafından karşılandığı Avrupa'da, Avusturya'da yapılacak olan bir KTM sürüş etkinliğine davetiye. Bence güzel. Yani bunu bütün görevleri tamamlarsak 7 gün içinde kazanma, katılma şansımız var.
Ve biz de hem bunu yapmak için hem de tur yapmak için, gezi yapmak için, yolda olmak için yollardayız. Biraz uzun oldu anlatmam, kusura bakmayın. Şimdi Kemer'de dayının yanına uğrayacağız dedik. Coşkun abimiz, canımız ciğerimiz, o da motorcudur. Onlara da eli boş gitmeyelim dedik. Isparta'dan ne götürülür? Tabii ki gül ürünü götürülür bir Ispartalı olarak. Kemer'de bir gece konaklayıp ertesi günü bu challenge'ları yapmaya devam edeceğiz. Bugün sizi Isparta'dan Antalya'ya götürüyoruz. Yaklaşık 32 derecelik bir hava sıcaklığı var şu an ve Antalya'ya gideceğiz. Hani Isparta 32 derece, Antalya'yı siz düşünün. Artık inşallah asfalta yapışmayız giderken. Buyurun. Rica ederiz. Rica ederiz. Rica ederiz. Şuraya. Of, çok yandık. Selam, kolay gelsin. Ne haber, nasılsınız? İyi, sıcağız. Yanıyor ortalık. <laughs> Çok sıcak. Şu karşıda görmüş olduğunuz görkemli dağ Isparta Davraz Kayak Merkezi, Davraz Dağı. Kayak turizmi için önemli bir yer, ünlü bir yer. Yani dağcılar, kayakçılar bilirler. Kış döneminde de turizm açısından güzel bir katkı sağlıyor Isparta'ya. Ya memleketimiz güzel ya, ben çok seviyorum. Biz bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Üniversite döneminde Bihter'le tanışmıştık ve üniversite döneminden beri Isparta'daydık. İstanbul'daki işlerimizi elde edene kadar Isparta'da vakit geçirdik. Isparta'da motosiklet de kullandık. Tabii o zamanlar tek motor kullanıyorduk. Motosiklet kulübümüz vardı. Motosiklet kulübümüzde sosyal farkındalık projeleri yapıyorduk. Yani çok keyifli vakitler geçirdik ve Isparta sakin bir şehir. Anketler üzerinde her sene mutluluk endeksine göre en mutlu şehir seçiliyordu Isparta. Galiba bu sene ikinci mi oldu, öyle bir şey oldu ama yani bunun da hakkı, gerçekten hakkını veren bir şehir. Çünkü ben burada yaşarken çok mutluydum. Hani tabii o zamanlar ekonomi, her şey şu ana göre daha iyiydi. Bunları bahsetmiyorum, bunları kastetmiyorum. Şehrin rahatlığı, şehirde yaşama hissi, ne bileyim, İstanbul zaten bambaşka bir şey. Onun için İstanbul'la kıyas ederek de söylemiyorum bunu. Zaten İstanbul'da yaşayanların doğma büyüme İstanbullu olanlar dışında çok mutlu olan biri olduğunu zannetmiyorum İstanbul'da. En azından biz öyle değiliz. Biz küçük şehir seven insanlarız, sakinlik seven insanlarız Bihter'le beraber. Yani Bihter de mesela memleketine gittiğinde böyle farklı hissediyor, güzel hissediyor. Yani öyle. Aslında içimiz buruk. Buraya her geldiğimizde içimiz daha da buruk oluyor. Çünkü görüyoruz yani burada yaşama imkanımız var ama tabii ki ekonomik sebepler. İşlerimiz İstanbul'da. Aynı şartlarda bir iş sahibi olamıyoruz. Öyle bir imkan yok. Dolayısıyla işte böyle her geldiğimizde size yakındığım gibi kendimize de yakınıp buradan ayrılıyoruz. Bugün de öyle bir gün oldu.
Şöyle son görüntümüzde Davraz Dağı oluyor. Bugün rotamız Antalya. Aslında bugün dediğim gibi 890 metre rakımdan geçmek için Antalya'ya sürüyoruz. Tabi sadece bunun için değil. Antalya'da önümüzdeki gördüğünüz dağ gibi nice dağlar var. Toros dağları var, Batı Toroslar var. Bizim nihai hedefimiz bu turun da ana noktası Batı Toroslar gezisi olacak. Batı Toroslar rotası olacak. Deneme tahtası olarak bildiğiniz sevgili Erkin abimizin bir kitabı var, Macera Rotaları. İşte Batı Toroslar 17. bölümdü galiba. 17. rotaydı. <laughs> Rotasını da hatırlıyorum. Emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel bir rota hazırlamış. Büyük ihtimal Erkin abinin kitabındaki belirttiği rotayı yapacağız diye düşünüyoruz. Tabii gittiğimizde neyle karşılaşacağız plan tamamen uyar mı bilmiyoruz ama bakalım, göreceğiz ve güle güle güzel memleketim benim. Güle güle. Bugün normalde siz Bihter'in perspektifinden bu yolculuğu izleyecektiniz. Fakat kaskı ile ilgili bir sorunumuz var. Sorun dediğimiz rüzgarla ilgili bir problem var. Şu an rüzgar sesi, onun kaskında o mikrofon sistemini henüz çözemedik ama bugün bunun üzerine çözeceğiz. Çene açıları olduğu için diyor Bihter'de. Şimdi altına yazacaksınız ya birbirinizin sesini duysak bile yeter. Onu da şu an <laughs> çözemedik. Ya aslında çözdük de. Ya biz bu şekilde devam ediyoruz. Hani yolda çok muhabbet etmekten ziyade biz durduğumuz yerlerde birlikte sizlerle buluşmayı, videolarda bir araya gelmeyi tercih ediyoruz. Ya bu şekilde çok muhabbet etmekten ziyade dediğimiz gibi durduğumuz yerlerde sizinle muhabbet etmek daha güzel oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Belki ilerleyen süreçte bu olayı tam çözersek, çünkü biz her şeyi kendimiz yaptığımız için biraz işlerimizden de dolayı iş yükümüzün çok artmasını kaldıramıyoruz. Hani istiyoruz ama kaldıramıyoruz, yetişemiyoruz. Gerçekten videoları kurgulamak <laughs> bir de biraz da ekipman olarak profesyonel, yani profesyonel demeyelim de daha da iyileştirince aldığı zaman da bununla eşdeğer olarak artıyor. Eskiden tabii bu kadar fazla bir şeyimiz yoktu, yani daha basit her şey. Şu an birazcık biz üstüne kattık. Daha güzel içerikler çıkarmak adına daha çok vakit harcıyoruz ve bundan da keyif alıyoruz. Yaparken biz de mutlu oluyoruz. Onun için bu ses olayı bu şekilde. Hani bunu da açıklamış olayım çünkü çok soruluyor. Bu Isparta Antalya yolu bizim için önemli dedik. Çok seviyoruz dedik. Bu yolda bir tane tünel var ve <laughs> bu tünel hava değişiminin yaşandığı tünel Isparta Antalya arasında. Şu an 31 derece ama hissedilen 35-36 muhtemelen. O tüneli geçtikten sonra artık bir 50 derece hissederiz yani. Dubai gibi olur diye düşünüyoruz hava durumu. Valla sonumuz hayır olsun. Akşamüstü çıkmamıza rağmen bir hayli terletti. Bu rotayı tercih etmek bu dönemde çok mantıklı değil ama biz en azından dağlara çıkacağımız için yarın idare etsek yetiyor. Çünkü yarın da KTM'de bir check-in yapma görevi var, challenge var. Ondan da yarın bahsederim. Yani sürekli bunu anlatmayayım size. Zaten Instagram'dan bizi takip edenler olaya hakim.
Instagram'dan takip etmeyenler de olaya hakim değil. Onun için bizi Instagram adresimizden takip etmiyorsanız ve Instagram hesabınız varsa arada girip bakıyorsanız şuradaki Instagram adresimizi takip etmenizi rica edelim. Orada da birlikte daha iyi iletişim kuruyoruz. Sorularınızı yanıtlıyoruz DM'den veya muhabbet ediyoruz. Ya Instagram iletişim kurmamız adına daha aktif bir platform. Oraya da bekleriz. Tabii buraya da abone olup bu videoyu da beğenirseniz şu an bizi ekstra mutlu etmiş olursunuz. Hadi bakalım, bu yolu yapanlar da yorumlarda kendini belirtsin. Isparta Antalya yolunu birlikte sürmüş olalım. Hadi biraz yol. Yakıt almayı unutmuşuz. Şurada bir yakıt alalım, bir su içelim. Başka Shell yok diye biliyorum Antalya'ya giderken, Antalya'ya varana kadar. Şu an hava 37 derece. Harika. Hissedilen 50. Abi kolay gelsin. Key vereceğim. Hiç yazma. Az önce su içtik. Gene susadık. <laughs> Bihter şu an pişiyor. Allah'tan yazlık pantolon ve yazlık ekipmanla çıkmışız ya. Bir de yanımıza hırka alalım mı diyorduk aşkım. Eskiden de biz yazın Antalya'ya gidiyorduk ama bu kadar sıcak olmuyordu sanki ya. Gerçi evet, pantolon giyiyorduk, üstüne dizlik takıyorduk o zamanlar. BBF'le geldik mi bu yola ya? Biz bu yolda Repsol'le falan geldik. Oo, siz durun. Motosikletli çifte CBR 250 vardı bir ara, Repsol. Üf. <laughs> Bihter artçımdı. Eskiden buradan Pulsar 200 NS vardı bizim. İlk onunla yapmıştık bu yolu. Pulsar 200'le ilk defa Antalya'da Bajaj yetkili servisine bakıma gitmiştik. Tayfun Motor'a. Birol abi buradan selam olsun. Afrika Twin'imi de ona götürmüştüm Antalya'ya gittiğimde. Her zaman yanına uğrarım, çayını kahvesini içerim. Motosikleti bir eline veririm böyle, abi derim al bak şu elinden. Elin bir şu motosiklete değsin ki şu motosiklet bir şenlensin. Öyle bir ustadır. Çok severim kendisini. Pulsar'la da onun yanına gitmiştik ilk. Yani Antalya ilk motosiklet seyahatimizin sebebidir kendisi. Gittiğimizde yarın ona da uğrarız muhtemelen. Bir zincirlere falan baktırırız böyle, zincir ayarlarına vesairelerine Toroslara çıkmadan önce. Neyse, konu konuyu açıyor. İşte Pulsar'la gitmiştik buradan. İkinci gidişimiz Repsol'leydi. Sonra başka ne vardı? Dominar 400'le gittik. Hyosung GTR 250 ile gittik. Değil mi? Biz bayağı gitmişiz buradan ya. Her Batı Afrika ile gittik. 390 ile gittik. NK 250 ile gittik mi? Onunla da mı gittik?
Evet, Bihter ilk defa bu yolda bu rotada böyle sürüyor ve çok mutlu. Arkada Gülbirlik poşetiyle. <laughs> Valla çok keyifli arkadaşlar ya. Ya şunun tarifini anlatamam. Bak şu benzinin 30 olmasını bertaraf eden yegane şey. Gel. Wait. <laughs> Var ya, başımıza iş gelecek, dikkat edelim. Ya ama ağzımız kulaklarımızda ya, ne yapalım ya, baksanıza keyifli eşimle sürüyorum burada ya. Yani anlatmak istediğim şu, içinde bulunduğumuz durum her zaman canımızı sıkıyor. Özellikle şu ekonomik buhran hepimizin içini sıkıyor. Ya arkadaş yola mı çıkılır bu ekonomide, bu düzeyde diyorsunuz. Gerçekten gerçekten psikolojimizi bozmasına kimsenin izin vermeyelim. Evet, çok zorluyorlar. Artık cebimiz, imkanlarımız da buna yetmiyor bazen. Haklısınız. Allah herkesin gönlüne göre versin. Allah herkesi yollarda olmayı nasip etsin diye bir dua da etmek istiyorum. İçten gönülden ediyorum bu duayı. Biz imkan dahilinde yoldayız çok şükür. İmkan dahilinde de çıkabildiğimiz kadar iki motor yola çıkmaya devam edeceğiz. Gerekirse fedakarlık etmeye devam edeceğiz. Çünkü gerçekten bu ülke bunu gerektiriyor arkadaşım. Keşke başka şeylerden fedakarlık edip şu hobiyi yapıyor olmasak ama fedakarlık etmeden bunu yapamıyoruz maalesef günümüzde. Özellikle bu kadar pahalı motosikletlerle bunu yapıyorsan bu fedakarlık düzeyi de artıyor tabii. Yani demek istediğim şu, yolda olmak çok güzel. Bildiğin yolda olmak güzel, bilmediğin yolda yeni yerleri keşfetmek güzel. Bunu yaparken de yanında canından çok sevdiğin birinin olması çok güzel. Kurban olurum ben sana. Şuna baksana. Bak nasıl mutlu olmayayım şimdi. Şuna bak. Bak. Heh, nasıl mutlu olmayayım yani. Heh. Şımardı bir de. Antalya yolunda saçmalayan iki deli. <laughs> Ne yapıyoruz? Radar geçtik mi biz ne? 50 ile gidiyoruz ya, yürü. Başlayalım lan cezada. Her şeyi ödüyoruz zaten. <laughs> Ceza da ödeyelim, yürü. Ne olacaksa olsun buradan trafik emniyet güçlerine saygılar sevgiler. Diyelim neyse ya, ben çok gevezeyim 2 gün 2 haftadır diyeyim size. Bayağı beni çekiyorsunuz. Çenem açıldı. Biliyorum aranızda ya Bihter alsın artık şu kamerayı, bir sus artık be adam diyenler var. Az kaldı, haftaya Bihter'desiniz. <laughs> Neyse hadi biraz yoldayız.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me,
Dağ yollarından Ekşili üzerinden Göynük'e, yani Kemer'e geçmeye karar verdik merkeze girmek yerine. Çünkü sıcakta arabaların arasından böyle beklemeli, gitmeli, durmalı, kalkmalı şeyleri sevmiyoruz. Biraz daha havası aldık. Çok güzel fotoğraflar çekildik. Güzel bir çam kokusu aldık ve Göynük'e o şekilde geçiyoruz şu an. Bugün bizi var ya dünden daha çok yordu bu sıcak. Dün 500 küsür kilometre yaptık. Bu kadar yorulmadık ya. Böyle bir şey olabilir mi? Çok sıcak. Önümüzdeki hafta bizim için yarın, sizin için önümüzdeki hafta. Bakalım bizi neler bekliyor Antalya sıcağında kavrulurken. Hayırlısı olsun hakkımızda diyelim. Şimdi biz biraz geç kaldık. Onun için biraz full konsantre gideceğiz. Dolayısıyla bugün zaten güzel sohbet ettik sizinle. Haftaya tekrar görüşmek ümidiyle diyelim. Görüşelim yani. Gelin videoya görüşelim. İlk bölümü izliyorsunuz. Diğer bölümleri bırakıyorsunuz arkadaş. Aşkım şeyi açsana önündekini. Şu an yedek telefondan Bihter konuma bakacak. Şimdi ilk bölümü izliyorsunuz. Diğer bölümleri bırakıyorsunuz. Böyle olmaz. İlk bölümü izliyorsanız bu ilk bölümün devamı vardır. Seri vardır. Seriyi bir tamamlayın. Belki güzel şeyler <laughs> çıkacak karşınıza. Şaka bir yana gerçekten desteğiniz, izlemeniz bizim için önemli. Biz bununla motive oluyoruz. Aynı zamanda yorumlarda bizimle buluşursanız, videoyu beğenirseniz ve abone değilseniz abone olursanız daha çok motive olmuş oluruz ve daha motive, daha enerjik bu videoları sizlerle buluşturmaya devam ederiz. Şu an konumumuzu aldık. Son noktamıza gidelim. Siz de kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Evet, hoşça kalın. Bihter de el sallıyor. Kendinize iyi bakın. Yolda kalın. Motosiklette çiftle kalın. Güle güle.